Merhaba değerli dostlar, ben Ramazan. Bugün sizlere Minecraft'ta nasıl shader yüklersiniz onu göstereceğim arkadaşlar. Yorumlarda sıkça gördüğüm bir şey shader nasıl yüklersin sorusuydu. Ben de bugün video çekmek istedim. Şimdi arkadaşlar Chrome'a geliyorsunuz ilk baş. Optifine indirmeniz lazım. Çünkü shader arkadaşlar Optifine ile birlikte çalışıyor. Optifine içinde bir nokta yirmi nokta altıya kadar zaten tüm Optifine'lar var. Buradan bir Optifine indirip arkadaşlar kurmanız gerekiyor. Kurduktan sonra arkadaşlar oyunu açıyorsunuz. Bakın gördüğünüz gibi ben oyunumu açtım şu şekilde. Oyun içinden yapacağız shader'ı. Kolay bir şekilde zaten. Ben şöyle bir shader yükledim arkadaşlar. Ebin Rescued Shaders diye böyle bir gördüğünüz gibi siz de internette indirebilirsiniz. Şöyle bir güzel bir shader. Yani kullanan arkadaşlar yorumlarda da atabilirim linkini. Bunu arkadaşlar gördüğünüz gibi indirdim. sekiz megabayt bir indirmesi var. Zip zaten zip dosyası olarak geliyor. Ondan sonra arkadaşlar oyuna girdiniz. Burada oyuna girdik gördüğünüz gibi Optifine'li bir şekilde. F üçte şöyle gözüküyor zaten Optifine gördüğünüz gibi. Sonra arkadaşlar ayarlara geldiniz. Burada görüntü ayarları var. Görüntü ayarlarına gireceğiz arkadaşlar. Shader'lar yazıyor bakın gördüğünüz gibi. Kolay bir şekilde zaten şurada shader'lar yazıyor. Shader'lara girdik. Burada arkadaşlar shader klasörünü aç diyor. Açalım. Ve gördüğünüz gibi şöyle bir klasör geldi. Update, Roaming, Minecraft, Shader Packs diye şöyle bir özellik geldi. Yani Mod Packs gibi aynı düşünün. Shader Packs bu da. Şöyle Chrome'a geldik arkadaşlar. Bu Chrome'dan indirdiğimiz e, shader'ı arkadaşlar hemen klasörde göster diyoruz. Bakın gördüğünüz gibi bulduk. Bunu arkadaşlar kesiyoruz. Kopyalayabilirsiniz, kesebilirsiniz. Kestik arkadaşlar. Ondan sonra şu hemen bizim Shader Packs olan klasörümüze geldik. Bunu arkadaşlar bunun içine attık, yapıştırdık. Yapıştırdık. Tamam, işlemimiz bitti arkadaşlar. Tek yapacağımız şey oyun içinden şunu arkadaşlar seçmek. Seçerken arkadaşlar biraz kasabilir. Bakın gördüğünüz gibi hemen Mojang zaten böyle bir şey yapıyor. Hemen arkadaşlar shader bir anda yükleniyor. Kolay bir şekilde. Başka yöntemleri de var ama en kolay yöntem budur arkadaşlar. Uğraşmanıza bile gerek kalmaz. Şimdi shader'ımızı göreceğiz gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi harika bir shader yüklendi. Oy, gayet iyi. Mükemmel arkadaşlar. Shader'la oynamak daha güzel oluyor Minecraft'ı. Yani desenler bile harika oluyor. Bakın, bakın kılıcın bile uzaktan görünüşü nasıl oluyor arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi köpeklerin bile duruşu böyle harika. Yani gördüğünüz gibi harika. Yani oyunun su, ha, su sulara da bakalım isterseniz. Bakın kumlar burada. Kumlar mesela altını kıralım. Şu şekilde. Etraf gölgelerimiz arkadaşlar. Gölgelerimiz de çok iyi. Her yer her yer bayağı iyi. Sulara bakalım. Sularda yani bu shader pack'i indirebilirsiniz. Ben hep bu shader pack'le oynuyordum. Survival'ları falan. Su da gördüğünüz gibi arkadaşlar aşırı doğal, aşırı güzel, çok güzel bir şekilde. Sular da arkadaşlar yüklendi, böyle bir kastık pardon. Şu şekilde arkadaşlar yaptık. Oyuna direkt girdiğimiz için arkadaşlar ayarlama yapmadık ama arkadaşlar yine gördüğünüz gibi direkt de shader'da pek bir sorun yaratmadı F P S'te optimizasyonu gördüğünüz gibi hala yüzlere iki yüzlere çıkan F P S'lerimiz var. Bu şekilde arkadaşlar shader'da bu şekilde yükledik. Sorularınızı yorumlarda bekliyorum. Başka videoda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum.